İyi günler. Ben doçent doktor Ebru Çakıcı, Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji Bölüm Başkanıyım. Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji Bölümü bin dokuz yüz doksan dört yılında kuruldu. Kıbrıs'ta kurulan ilk psikoloji bölümü. Üniversitemizin de eski bölümlerinden biri. Bugün Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji Bölümünde yaklaşık üç yüz öğrenci öğrenimine devam ediyor. E, psikoloji e, genç bir bilim dalı, e, insan davranışını anlamaya, açıklamaya çalışan bir bilim dalı. Dolayısıyla insanın olduğu her yer psikolojinin çalışma alanı. Psikolojinin geniş bir çalışma alanı var. Psikologlar hastanelerde çalışabiliyorlar. Sadece psikolojik hastalığı problemi olan kişilerle değil, fiziksel hastalığı olan kişilerin yaşadığı psikolojik zorlanmalar da psikologların bir çalışma alanı. Hastanelerin yanı sıra e, adli kurumlar, eğitim kurumları, kreşler, okullar, büyük iş yerleri, fabrikalar, e, araştırma merkezleri e, ve bu liste çok daha uzayabilir. Geniş bir e, alanda çalışma imkanı e, bulabiliyor e, psikoloji mezunları. Yakın Doğu Üniversitesi Psikoloji Bölümü öğrencilerine meslek hayatlarında gerekli olacak teorik altyapıyı vermenin yanı sıra aynı zamanda e, pratik becerileri de kazanmalarına imkan sağlıyor. Burada eğitim dilinin İngilizce olması öğrencilerimiz için bir avantaj, mezunlarımız için. Mezun olduktan sonra da bilgilerini yenileme, kitapları takip edebilme şansları oluyor. Eğitim sırasında örneğin bilgisayarda istatistik kullanımı gibi ileride meslek hayatlarında ihtiyaçları olan pratik becerilere sahip olabiliyorlar. Staj imkanları var. Arzu ettikleri alanda staj yapabiliyorlar. Bu staj sırasında öğretim üyelerinden süpervizyon alabiliyorlar. Dolayısıyla bölüm öğrencilerine mesleki hayatlarında ihtiyaç duyacakları hem teorik altyapıyı hem de pratik becerileri sağlayabilen bir bölümümüz var. Psikoloji bölümünde e, lisans eğitiminin yanı sıra ayrıca klinik psikoloji alanında bir yüksek lisans programımız var. Yaklaşık on yıldır klinik psikoloji alanında da bir yüksek lisans eğitimi devam ediyor. Mezunlarımız bugün Türkiye'de, Kıbrıs'ta e, ve farklı ülkelere de yerleşenler de oldu. E, farklı yerlerde, çeşitli alanlarda, diyelim cezaevlerinde, hastanelerde, eğitim kurumlarında e, çalışmalarına devam ediyor. Onların çalışmaları, başarıları bizleri gururlandırıyor. E, bölümle ilgili özellikle bu temel bilgileri ben vermek istedim. Teşekkür ederim.